Like it ain't no thing.
Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlere ne anlatayım bilmiyorum. Arkamda öyle güzel tasarıma sahip bir araç var ki arkamda bir Audi var. Audi araçlarını çok seviyoruz. A3'ü, A4'ü daha önce kullandık, sürdük, baktık. Ama arkamda arkadaşlar Audi'nin bence en yakışıklı modeli. Belki A8'den daha güzel gözüken modeli var. Arkamda Audi A7 bulunuyor. Arkadaşlar tasarımı mükemmel. Sanki bir oyundan çıkmış gibi bir görüntüsü var aracın. Onu söyleyeyim sizlere. Video çekiyorum. Videoda bildiğiniz efektle yapılmış videolar gibi gözüküyor. Çünkü arabanın tüm çizgileri farklı. Arkamdaki araç Audi A7 40 TDI ve S-Line paketi sahip. Bu sayede aracın tamponları, gövde tipi mükemmel derecede sportif duruyor. Arkadaşlar gelin buyurun, bu güzel arabayla sizleri baş başa bırakayım. Evet, öncelikle anahtarıyla beraber başlıyoruz. Audi A7'nin böyle güzel bir anahtarı var. A6'larda da buna benzer bir anahtar geliyor. Ve yakın zamanda A6 da çekeceğiz arkadaşlar, bilginiz olsun. Range Rover Sport'unu çektiğimiz Enes'in bir A6'sı var. Onu da aynı şekilde yeni A6'yla çekeceğiz yakında. Ama burada A6'nın daha sportif görünen fastback tasarımlı bir versiyonu bulunuyor. Aslına bakarsanız bu A6'nın biraz daha büyütülmüş ve sportif hale getirilmiş hali gibi gözüküyor. Büyük bir ızgaraya, kocaman görünen bir ızgaraya sahip S-Line tamponlarımız var. Ayrıca tabii ki Matrix farlara sahip olan bu ledler bulunuyor. Aslına bakarsanız yakın zamanda Volvo'nun Matrix farlarını paylaşmıştım. İnternette illa karşınıza çıkmıştır. 5 milyondan fazla kişi izledi. Matrix farlarının gece neler yaptığını çok merak ediyorum. Açıkçası bizim yollarımızda nasıl açıp kapatacak farları imkanımız olsa keşke göstersek, sizlere güzel görüntüler sunabilirdik. Arkadaşlar bu arada plakadan da anlayacağınız üzere Akif abiye teşekkür ediyoruz. Aracını bizlere emanet etti. Plakası da çok güzel gözüküyor. Ön tarafta yine far yıkamalarımız var. Park sensörlerimiz, bütün o çarpışma önleyici, adaptif cruise kontrol hepsi bu araçta bulunuyor. Bu arabada zaten arayıp da bulamayacağınız pek fazla donanım yok. Ön tarafta bahsederken arkadaşlar sizlere motoru da anlatayım. Motor aslına bakarsanız bildiğiniz 2.0 TDI'lik bir ünite. Bu ünite arkadaşlar 204 beygir güç üretiyor. Bildiğiniz o A4'te bulunan motorla birebir aynı diyebilirim. A5'te de kullanılıyor aynı şekilde bu motor. Ortak Volkswagen ünitesi bir motor arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Audi'de VAG grubu üyesi bir araç. Yan tarafa geldiğinizde S-Line jantları görebiliyorsunuz. Şu an üzerinde kışlıklar bulunuyor. Michelin Pilot Alpine 5'ler olarak kullanılmış gayet güzel lastikler. Kışın bunlarla açıkçası dağ tırmanışı, karda tırmanış mükemmel olacaktır. 255 40 R20 ebadında bir lastik de bulunuyor. Yan tarafta S-Line detaylarımız, ayna katlamalarımız da elbette ki bulunuyor. Anahtarsız girişimiz var. Ayrıca şundan da bahsetmek istiyorum. Hemen elinize attığınız anda arkadaşlar kapılarınız açılıyor. Kapıların şu güzelliği var. Bu kapı kolu arkadaşlar tamamen bir tuş görevi görüyor. Çünkü kapı kolunda herhangi bir hani çekme ibaresi yok. Sadece bir tuş. Ses duyuyorsunuz arkadaşlar. Aslına bakarsanız buraya bir tuş koysalar aynı işlevi yapacak. Yani kapı kolu bizim bildiğimiz hani o standart araçlardaki gibi değil. Bu arada kapıyı gördüğünüz üzere nasıl kapattım? Vakum olduğu için kendi kendine kapıyı çekiyor. Mesela burada da göstereyim sizlere. Şöyle bırakıyorsunuz.
Ve vakum görevini yerine getiriyor. Evet, şimdi arabanın aslına bakarsanız önünden daha güzel olan bir yerine geleceğiz. Arka bölüm arkadaşlar. Bu aracın arkası her zaman güzel olmuştur. Önceki versiyonlarda da çok güzeldi, onu söyleyebilirim sizlere. Burada A6'dan ciddi anlamda ayrışıyor. Tamamen sportif bir havaya sahip. Sizlere bahsettiğim o işte güzel tasarım burada belli oluyor. Hemen ışığı da arkamıza aldık. Ya mükemmel duruyor. Bunu daha fazla nasıl anlatırım bilmiyorum sizlere. Şöyle farlarınızı açtığınızda da selamlama yapıyor tabii ki. Bu Infinity stoplar arkadaşlar tamamen boydan boya yanıyor. Arkada arkadaşlar egzoz çıkışlarımız var ama bunlar fake egzoz çıkışları. Şöyle egzozları zaten içinde göremezsiniz. Yan tarafta da aynı şekilde alt taraftan egzozumuz çıkıyor. Elbette ki bağımsız bir süspansiyonumuz da var. Quattro bir sistemde de bu aracı güvenli bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Zaten Quattro olduğu için bu arabanın dönemeyeceği viraj neredeyse yoktur diyebilirim sizlere. Bunu yoldan çıkarmak oldukça zor bir iş. Elbette ki böyle bir güzel fastback tasarımın böyle güzel de bir bagajı bulunuyor. Bagaj kapağımız oldukça büyük ve bu sayede aslına bakarsanız yüklemeleriniz de çok kolay oluyor. Arka tarafta şöyle güzel bir küçük perde yapmışlar. Cam tabii ki eğimli olduğu için bu küçük perde daha iyi yeterli olabiliyor. İsterseniz ama bunu buraya hemen indirip kapatabiliyorsunuz. Güzel ve kaliteli duran bir parça. Ya her yerde o kaliteyi hissediyorsunuz. Bakın buradaki halılar standart bir arabanın halılarından çok daha farklı. Yumuşacık, daha böyle bir kalın tüylere sahip. Diğer araçlarda plastikle yaparlar, geçerler. Burada tamamen detaylar var. Bakın burada poşetlerini asabileceğiniz bölümler var. Yani aydınlatma dahi çok farklı, görüyor musunuz? Boydan boya bir led yanıyor yan tarafta da, sağ tarafta aynı şekilde. Burada 12 volt çıkışlarımız var. Şöyle bagajın alt bölümünde de yedek lastiğimize ulaşabiliyorsunuz. Bunun olması güzel. Giti adında bir lastik bulunuyor. Bu Giti marka lastikleri Volkswagen grubunda görüyoruz. Burada da arkadaşlar bir subwoofer bulunuyor. Ses sistemine bakacağız beraber. Kablolarımı aldım, telefonu bağlayacağız. Arkadaşlar biliyorum bu arabanın dışını çok fazla merak etmiyorsunuz. Bu arabanın aslında merak ettiğiniz yer sürüşü. Sizlere güzel bir pol sürüş sağlayacağım. Aracımızı arkadaşlar buradan kapatalım ve yolculuğumuza başlayalım. Kapanırken de şöyle kameramı sileyim. Evet arkadaşlar, artık sürüşümüze geçiyoruz. Anahtarsız girişte tabii ki içeri doğru girebilirsiniz. Hatta şundan da bahsedeyim sizlere, motoru da göstermek istiyorum. Şimdi motorun bu kaputu arkadaşlar küçük geldiğini göreceksiniz. Çünkü dediğim gibi bir A4 de bu motoru kaldırabiliyor. Şöyle gelin sizlere motor kaputunu göstereyim. Hemen buradan tabii ki amortisörlü bir kaput. Şöyle motoru görebilirsiniz. Turbomuz hemen burada bulunuyor. Standart dediğim 2.0 TDI'lik bir Audi ünitesi. Akümüz arka tarafta olduğu için akünün bağlantı kablolarını görüyorsunuz burada. 204 beygir güç üretiyor bu araçlar. Hemen ABS'miz burada, beynimiz burada, soğutma suyumuzu buraya koyuyoruz. Sapasağlam bir motor. Eğer ki bunun 50 TDI'den alırsanız buraya 3000 motor V6 286 beygirlik ünite geliyor. Yine bildiğiniz hani o Touareg'de olan motorun bir benzeri arkadaşlar buraya gelmiş oluyor 50 TDI aldığınızda. Bu araç 40 TDI olarak adlandırılıyor. Bunlar bildiğiniz üzere Volkswagen'in yeni adlandırmaları. Volkswagen bu şekilde tercih ediyor. Ya önden şunun duruşuna bakar mısınız? Aşırı saldırgan duruyor araba ya. Ben acilen bu arabayı sürmek istiyorum. Acilen. Bu aracın hiç sunroof'u açık gördünüz mü? Ben hiç görmedim. Şöyle bir sunroof'unu açalım. Cam tavanını.
Böyle araçların çok böyle sunroof'un açılmış halini görmüyorsunuz genelde. Ama merak ettim nasıl gözüktüğünü. Gayet güzel. Bunda gezmesi, eğlenmesi, seyahat etmesi, vlog çekmesi ne kadar keyifli olurdu düşünebiliyor musunuz? Zaten her yer çok kaliteli. Hemen kapı üstlerimiz deriler ve yumuşacıklar. Burada ahşap desenlerimiz var, mükemmel. Bu bölümlerde de yumuşakla sert arası bir malzeme, alüminyum malzemeler. Burada arkadaşlar plastik malzeme kullanılmış. Mesela ben burada deri olmasını da isterdim. Şu bölümlerde de deri değil bunlar. Biraz daha yumuşak plastikler. Tabii ki hafızalı koltuklar var. Bang & Olufsen ses sistemi var arkadaşlar. Merak ediyorum ki şöyle ses sistemini açalım bakalım.
Arsızca kaçtım dalım arsızca, belki kalamadım aklında severdim.
İçerisi de tamamen fütüristik bir havaya sahip. Tamamen ekranlardan oluşuyor. Klima bölümünüzü de ekranla kontrol edebiliyorsunuz. Yine aynı şekilde burada bir ana ekranımız var. Şimdi şunu söylerlerdi hep Audi videolarını izlediğinizde hani arkadan sizlere bir geri dönüş olduğunu söylerlerdi. Arkadaşlar cidden şöyle bir durum var. Koskoca ekran sanki hareket edip de elinize vuruyormuş gibi bir hissiyat var. Yani burada tuşa bastığınızda hissediyorsunuz. Biraz bastırarak da hatta kullanmanız daha iyi. Çünkü böyle dokunarak yapıyorum bakın mesela. Bakın görüyor musunuz? Almıyor. Ama şöyle yapıyorum, basarak yapıyorum, oluyor. Ve arka planda sizlere geri dönüşü sağlıyor. Bunu fark etmişsinizdir umarım. Burada da aynı durum var mı? Hayır. Bakın burası mesela dokunmatik. Burası en küçük dokunmayı bile hissediyor. Bastığınızda da yine geri dönüş oluyor sizlere. Bildiğiniz o ekran arkadan sizlere vuruyor. Hani iPhone'larda da vardır, onu hissetmişsinizdir. Drive select'lerimiz var, drive modlarımız var. Bunlar da mesela Dynamic, Auto, Efficiency olarak ayarlayabiliyorsunuz. Tabii ki Individual bizim için önemli. Bakalım neler değişiyor. Tahriği ve direksiyonu değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Herhangi bir amortisörde değişim olmuyor. Şöyle marşa basmak istiyorum çünkü içerisi aşırı derecede sıcak oldu. Ayağım frende. Evet, çalıştırdık. Motorun sesini duyurmak istiyorum. Belirttiğim gibi yine o A4'teki aldığımız motor sesinin bir benzerini alabiliyoruz burada. Bakın burada klimayı Eco modda da çalıştırabiliyorsunuz. Ayrıca normal modda da çalıştırabiliyorsunuz. Koltuk soğutmamı aktif ettim. Şurada fan değerlerini biraz daha azaltmak istiyorum. Şu an bir ses duyuyorsunuz. Bu koltuk havalandırmasının sesi arkadaşlar. Aynısını Renault Koleos'ta da almıştım. Audi'de de aldık. Koltuk havalandırması şu an sırtımı oldukça soğuk hale getirmeye başladı. Şöyle ESP'mizi off yapabiliyoruz. Yine onlarla dokunma tuşlardan ibaret. Şöyle 360 derece bir kamera sistemimiz de var. Bu kamerada 3 boyutlu moda geçelim. İşte bu. Audi burada yine yazılımını konuşturmuş. Aracın tüm etrafını arkadaşlar buradan görebiliyorsunuz. Şöyle önden de görebilirsiniz aynı şekilde, mükemmel. R'ye takıldı. Bakın. Aracın hareketini sizlerin izlemesini istiyorum. Direksiyon açısı olsun. Tüm her şey naklen gözüküyor. Direksiyonu çeviriyorum. Oldukça net. Oldukça net.
Baksanıza ya. Her yerini görüyorsun. Mesela içeriği aynı.
İçeriden iyi mi içeriden?
<laughs> Dijital kadranlarımız alışık olduğunuz bir Audi dijital kadranı. Burada elbette ki değişiklikler yapıp şöyle güzel navigasyonunuzu da önünüze alabilirsiniz. Bu ortamı sözlerle ifade etmek biraz zor. Açıkçası içeride çok farklı hissediyorsunuz. Ya bu arabayı kullanırken zevk almamanız imkansız. Her Audi'nin bir Egea yedeği de olur. Arkadaşlar sürüşe başlayalım, ben sizleri kafama alıyorum. Arkadaşlar sizleri kafama aldım ve görüntüyü umarım güzel bir şekilde ayarlamışımdır. Bu arada tabii ki biz hani ekranlarla da uğraşırken normalde biraz önce şöyle kadrandaydı. Bu kadrandaydık. Hemen bunu buradan S performansı alıyorsunuz ve bu sayede kadranlarınız çok daha güzel bir hale gelebiliyor. Buraya sürücü asistanlarınızı koyabiliyorsunuz. Tüm görünüm tarzlarını değiştirebiliyorsunuz. Şöyle özellikleriniz de var. Ben burada navigasyon istiyorum. Navigasyon güzel gözüküyor. Ama şu kadranda bizde biraz olsun. Ya şundan bahsedeyim. Şimdi Audi bir VAG grubu olduğu için mesela şu ayna Passatlarınızda görebileceğiniz bir aynadır. Aynısını görebilirsiniz. Bentley de aynı şekilde bu aynayı kullanır. Malzemelerde böyle ortak malzemeler olabiliyor. Onu sizlere baştan söyleyeyim. Şöyle emniyet kemerimizi takalım. Ve sürüşümüze doğru başlayalım. Aracımızı şöyle D'ye alıyorum. Şu an S'te biz aracımızı normal moda alalım öncelikle. Evet, bugün arkadaşlar İzmit'teyiz. Özdilek'teyiz. Burayı çoğunuz bilecektir. Sakarya yönüne doğru yolculuğumuz başlasın bakalım. Nasıl bir sürüş yapacağız Audi A7 ile. Evet. Anında sizleri Quattro sistemiyle beraber koltuğa yapıştırıyor. Oldukça seri DSG sayesinde anında hızlanabiliyorsunuz. Motor iyi gidiyor ha. Ne motoru böyle bu ya?
Geriden gelmiştir.
Evet, bayağı kaptırdı geldi. 140-150 giden bir motor. Kuşlar, kuşlar. DSG sayesinde bu araç kolayca yürüyebiliyor. Dediğim gibi 204 beygir gücümüz var. Tabii ki daha da güçlü olmasını isteyebilirsiniz. Bu araçlar yazılımı oldukça rahat bir şekilde kaldırabilen motorlar. Yani aslına bakarsanız potansiyeli çok daha fazla olan motorlar. Belirttiğim gibi 50 TDI aldığınızda da V6 3000 motora da sahip oluyorsunuz. Tabii buradaki şimdi performansı da ben sizlere göstereceğim. Bir 0-100'ü de dönüşte yaparız ama şu anki ben akışını merak ediyorum. Aracınızı arkadaşlar burada kulaçlar sayesinde şöyle manuelde alabiliyorsunuz. 7 ileri bir şanzımanınız var ama yağlı tip şanzıman bunlar. Bunları bozmanız mümkün değil. Bunlar çok sağlam Volkswagen'in şanzımanları oluyor. İstediğinizde hemen gücü sizlere aktarabilen bir şanzıman. Şöyle biraz performansını göstermek istiyorum. Ayrıca ses yalıtımını merak ediyorum aslında. Şöyle mesela son vitesi alayım aracı. 2200 devir civarında 176 ile ilerleyebiliyor. Ses yalıtımına bakalım.
Yani nasıl söyleyeyim? Bir fısırtı gibi ya ses konusunda. Hani dışarıdan gelen ses, yol sesi zaten yok. Bir rüzgar sesi arkadaşlar.
Kelebeklerden geliyor biraz.
Ha evet, yani o çok hafif derecede geliyor ama bu da olur abi, normal 170'te gidiyorsun.
Arka kelebek.
Yani 170 oldukça yüksek bir hız sonuçta bir araba için. Standart arabaların, şöyle söyleyeyim size. Standart arabaların işte 100 ile 110 ile gittiğinde aldığı sesi bu araba 170'te falan alıyor. Zaten bu hızlardayken şöyle bakalım. Bakın vites hemen düşürüyor yetmediği için. Bakalım. Aslında şunu da söyleyeyim. 110 ile 120'deki hızla, sesle 170'teki aynı abi. Çok büyük fark yok.
Değişen bir şey.
Evet, çok fazla bir şey değişmedi. Yani bir tık değişti arkadaşlar. Öyle belirgin bir fark olmadı. Ama yol sesini çok iyi kesmişler. Yani o kocaman jantlara göre hiç araba içeriye uğultu almıyor. Lastik uğultusu yok.
Bir de kış lastiği var ya.
Ha, evet kış lastiği var. Doğru. Daha da sessiz olur bu araba. Aynen, bunu yaz lastiğiyle bakmak lazım aslında. Böyle adaptif cruise kontrolü de aktif edebiliyoruz. Arkadaşlar şuradan hafif bir yolumuz var. Oraya da bakmak istiyorum açıkçası. Şöyle beraber bir girelim. Ya bu arabada ne var biliyor musun? Bu arabada premiumluk var abi. Ya araba dışarıdan mükemmel duruyor ya. Onu hissediyorsun yani. Bu arabanın içinde giderken bir tankın içinde gidiyormuş gibi hissediyorsun. Bu arada sıfır araçları da görüyorsunuz. E serileri bekliyor burada. Artık internetten alabilirsiniz bu araçları. Burada süspansiyona bakmak istiyorum. Aslında standart bir süspansiyon. Yani Audi'nin herhangi havalı süspansiyon olmasına rağmen nasıl bir hissiyatı var? Güzel. Oldukça yumuşak şu an için. Evet. Duster iyi uçtu <laughs> şeyden. Duster'ların klasiğidir. Abi auto moddayken bile gazı ne güzel oluyor ya. Ya 2.0 motordan nasıl böyle bir güç alıyor ya? Kocaman bir araba, dev gibi ya. Bunun kilogramı kaç acaba? Şeyi var mı? Ruhsat gördün mü hiç sen ruhsatı buralarda?
Tonajı. 2 ton.
2 ton değil mi?
Net.
Ya 2 tonu böyle nasıl yürütüyor abi bu araba? Anında alıp götürüyor. Evet arkadaşlar, yine kendimize böyle virajlı ve yeşil yollar bulduk. Araba böyle yolun şeklini alıyor ya. Hiç de bilmediğim bir yol, o yüzden hani yollarda çukur falan olabilir. O yüzden biraz daha ağır gideceğim. Ama direksiyon da aşırı derecede böyle bir güven var. Yani beni anında 90 derece çevir ben döneceğim diyor ya direksiyon. O hissiyatı veriyor size. Bu araba tam bir viraj arabası ya. Onu virajdan viraja açacaksın. Şimdi buradan geriye doğru dönelim. Bu arada dönme çapını da merak ediyorum. Yavaşladığımızda anında direksiyon yumuşacık oldu. Çok fark etti.
Buradan döner.
Döner ama çok dönme çapı çok şey değil. Bir tık daha iyi olabilirdi. Ama büyük de araba ya.
Burnu var ya.
Evet, burnu çok var. Aynen öyle. Amcalar hemen bakıyor A7 gelince. Burnu havaya kalkıyor, fark ediyor musun? Yani bunun 50 TDI'ye kim bilir nasıl gider ya.
Evet arkadaşlar, birazcık böyle performansına bakıyorum. Ama arabanın içinde hiç ses yok, hiç gürültü patırtı yok. Şimdi kıyaslamak istiyorum yani hangi araçla bunu kıyaslayabiliriz? Mercedes CLS var bunun rakibi. BMW'de işte 6 serisi bunun rakibi gibi, biraz rakibi gibi biraz daha.
Altıların Grand Coupe'leri var ya.
Evet, onların tarzında aynen öyle. Ama genelde bu grupta tercih ettiğinde abi ya CLS alıyor millet ya da A7 alıyor. Ama daha çok A7 alıyor. Ben yollarda A7'yi daha çok görüyorum. Özellikle eski kasalar var ya, 3000 TDI'ler falan.
CLS'ler biraz daha balık sırtı böyle.
Ha, evet, CLS dar bu arada.
Ha, aynen.
Ben CLS'de bindim, arkası çok dar.
Arkası.
Bunun daha geniş arka tarafı. CLS konusunda iç mekanı düşünüyorum CLS'de. Bence Audi'nin mekanı daha güzel ya abi. Bilmiyorum ama Audi son zamanlarda bence diğerlerine göre daha güzel yaptı. Özellikle şimdi tasarımlar çok değişti. Bak geçenlerde 5 serisi tanıtıldı. Gördüm bilmiyorum 5 serisini. Böyle garip bir 5 serisi tanıtıldı. Ha, aynen öyle, aynen öyle.
Çirkin bir şey yapmış.
Yani artık evet, o elektrikli ruhunu vermek için mi yapıyorlar?
Gitgide bozuyor kendini.
Niye o kadar garip tasarım yapıyor bilmiyorum ama A6'yı koymuşlar mesela altına. Mükemmel duruyor A6.
Onu paylaşmışlar bir de. E60'ı koymuşlar altına ya.
Ya E60 zaten o efsane bir şey ya.
E60 ağlıyor.
Ama yani tasarımlar kötüye doğru giderken Audi güzel tasarımlar yapıyor. Çok çizgisini bozmuyor. Yani hep böyle fazlasına kaçmıyor abi. Ağır. Arabanın aslına bakarsan kullanıcısına yakışır tasarımlar yapıyor. Çünkü bu arabanın kullanıcısı böyle çok dikkat çekici, çok aşırı derecede şey istemiyor. Arabam ağır gözüksün, premium gözüksün bana yeter diyor mesela. O mantıkla düşen insanlar. Açıkçası Audi aldığınızda size karşılığını veriyor. Burada ekran tarafında arkadaşlar çok fazla uğraşacağınız bir şey yok. Apple CarPlay'inizi bağlayıp buradan tüm seçeneklere bakabiliyorsunuz.
Ha.
Şu Audi Drive Select'ten de gördüğünüz üzere biraz önce sizlere göstermiştim. Eğer ki bir işte havalı süspansiyonumuz olsaydı hemen bu alt tarafa ekstra onun desteği de gelecekti. Onu da ayarlayabilecektik.
Sportif alınca ne oluyor?
O sportif aldığımızda şunu yapmamız lazım mesela. Direkt buradan Dynamic'i al. Şu anda evet sporda.
Sportif mi alıyor?
Bakalım gaz tepkisinde bir değişim olacak mı merak ediyorum. Hatta bir ESP'mizi de kapatalım abi. Buradan bağlanalım yola. Şöyle bir hızlı bağlanmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle söyleyeyim. Eğer ki bu araba 3000 TDI olsaydı o yola böyle biz şey olarak dönerdik abi. 4 teker birden kayarak dönerdik, öyle söyleyeyim sana. Bir de şu durum var. Bak arabaya daha kullanılı belki 10 kilometre oldu olmadı. Arabaya abi direkt alıştım. Ve hani yıllardır bu arabayı kullanıyormuşsun gibi etrafını çok rahat görüyorsun. Büyük araba kullandığını hissetmiyorsun. Her yere çok hakimsin. Geçen de Volvo kullandım arkadaşlar C40'ta. C40 olduğundan 2 kat daha büyük gibiydi. Yani sürerken zorlanıyordum. Sağını solunu kestiremiyordum. Bunda kesinlikle öyle bir şey yok. Bunda her yeri çok net görebiliyorum. Aynalarımız olsun, orta ayna olsun. Özellikle arka cam yatık olmasına rağmen çok net bir şekilde arkadan görebiliyorum. Kullanışı çok basit. Bütün renkleri değiştirebiliyorsunuz. Bir gece yarısı olsaydı bunların hepsini net görebilirdik zaten. Yağmur sensörünün ayarı buradaymış.
Bu arabayı 7 ile 8 arası çekecektin.
Ha, değil mi? O saatlerde böyle hafiften.
Bak.
<laughs>
Acaba lastik mi tutuyor, kış lastiği?
Evet, o da olabilir. Lastikler de çok ağır geliyor olabilir arabaya. Ya ama işte bir A7 için performans yeterli değil abi. Hani evet abi, bunda şimdi tabii ki biz arabanın sınıfına göre kıyaslama yapıyoruz arkadaşlar burada.
3000 alır veya
Bu arada şurası çok düz bir yer ya. Burada bir testini yapalım. 0-100 testini de yapalım, şöyle duralım. 0-100'ümüzü yapacağız. Aracımız spor modda, ESP'miz off. Şanzımanımız da manuelde. Audi A7 0'dan 100'e kaç saniyede hızlanacak? 3, 2, 1. Ayağım dipte. Manuelde kendi vitesi atıyor. 100'ü gördük. Dörtlerimizi kapatalım. Biraz daha hızlanmaya devam etmek istiyorum. Şu an 5. vitesteyiz. Evet, yani yoldaki hakimiyet çok güzel. Şunu söyleyeyim. Rahat bir şekilde yolda hakim olabiliyorsunuz. Alt takımı oldukça iyi. Mesela son vitesi alalım. Şöyle 200'e giderken 2500 devirde rahat bir şekilde gidebiliyorsunuz. Motordan herhangi bir ses gelmiyor. Yani motorda hiç ses yok, hatta öyle söyleyeyim. Frene de az bir şey basalım bakalım. O frenler abi, frenler. Bak arabanın alt takımı, frenleri motorun önüne geçiyor. Çok kuvvetli abi frenler. Yani az bir şey yaptım anında ısırdı. Bassam anında yapışacağız yere, biliyor musun? Ama işte motor yani bir A7 için düşük. Ama bir A4 için mükemmel. Bir.
150'den sonra fark ettim abi. Daha iyi serileşti sanki.
Ama biraz eğim var ya, o yüzden oldu.
Ondan.
Eğim de var. Ama tabii yani ağırlık işin içinden kaybolunca öyle olur. Yani bu araba sonuçta 2 ton bir araba ya. Hafiflediğinde çok daha rahat bir şekilde ilerleyebiliyor. Ara hızlanmalarda şöyle aracımızı tekrar bir D'ye alalım. Evet, S'teyiz tekrar. Audi'nin aslına bakarsanız bir özetini yapmamız lazım sizlere. Neyi var neyi yok diye bir bahsedeyim. Şimdi arkadaşlar bindiğiniz araç oldukça premium. Yani dışarıdan içeriden mükemmel görünüyor. Sessizlik konusunda da bence gayet güzel. Herhangi bir sorun yok. O motorun hafif bir geride kalması var ama yeterli bir. Yani bu araba çok aşırı derece hız yapmıyor. Mesela buna 200'e sabit her yere gidersin. Hiçbir şekilde zorlanmaz. Sadece ani hızlanmalarda oluyor. Yüksek hızda biraz daha iyi performans sağlıyor. Çünkü o 2 ton artık ortadan kalkmış oluyor arkadaşlar.
Yalıtım mükemmel. Gayet güzel. Aracın tasarımı mükemmel. Bence çok güzel gözüküyor. Bir de tabii şu var bak. Böyle bir 5,5 milyon veriyorsun ama bir arabanın da yürütme masrafları var. Yani şimdi 5,5 milyonu gidip de bir Mercedes'e verdiğinde yürütmesi daha zor. Audi parçaları çok daha uygun oluyor. Bakımı daha uygun oluyor. Mercedes'in bakımları çok daha pahalı. Onu biliyorum. Daha önce Mercedes servisine de çekim yapmıştık. Yürütme masrafları bu tarafta daha basit arkadaşlar ve Audi'nin arızasızlığı mükemmel. Durumlar bu şekilde. Umarım keyif almışsınızdır videodan. Umarım zevkli bir video olmuştur. Aracın sahibi Akif abiye teşekkürler. Güzel bir araba çekmemize vesile oldu. A7'den bu kadardı. Kendinize dikkat edin. Fatih sana da çok teşekkür ederim abi. Bize aracı oldun. Çok sağ ol. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Yorumlarınızı merakla bekliyorum.